İbrahim Sabra on dokuz yaşında, Ürdün doğumlu, Al Vehdat takımında forma giyiyor. Altyapısına buradan başlamış ve şu anda da profesyonel olarak A takımda görev alıyor. Bu sezon yirmi bir maça çıkıp dokuz gol atıp iki de asist yapmış. Oyuncumuzla ilgili aslında ilk dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi bir seksen beş boya sahip olması ve oldukça atletik bir oyuncu. Hatta dün Twitter'da çıkan haberlere göre de Ürdün'de geçtiğimiz yıllarda yapılan bir yüz metre koşu yarışmasında da on bir saniyeye yakınlık bir derecesi de var. Oyuncu hızlı bir oyuncu. Zaten birazdan oyuncuyla ilgili yapacağımız analizlerin birçoğunu da bu hızı üzerinden okuyacağız. Bunlara bakacağız daha fazlasında. Ben ilk dikkatimi çeken özelliklerinden bir tanesi oyuncunun kalça dediğimiz bölgenin genişliği ve bacaklarının kalınlığıydı. Yani burada çok güçlü bir oyuncu. Ayakları yere sağlam basan bir oyuncu. Ee, bu da zaten yani bacak kuvvetiyle birlikte hızını da büyük bir ihtimalle oyuncumuz buradan alıyor. Oyuncu geniş alanı seviyor. Yani özellikle Ürdün Ligi maçlarını izleyecek olursanız zaten birçok kişi izlemeye başladı. Sizi bu yanıltabilir. Yani ligin kalitesi birazcık düşük olduğu için oynanan oyun da çok aşağı seviyede. Ve burada da İbrahim birçok savunma oyuncusuna gerçekten çok ciddi fark yaratabiliyor. Gerek toplu gerek topsuz açık alan yakaladığı anda bütün savunma oyuncularını paramparça edebiliyor. O yüzden Türkiye Ligi'nde bu böyle olur mu? Benim kafamda bir tık aslında soru işareti var. Çünkü bizim ligimizde savunmalar bu kadar önde kurgulamıyor kendisini. Biraz daha geriye yaslanan takımlar olabiliyor. Özellikle mesela bu sene Konyaspor analizleri yaparken çok bahsettik. Recep Uçar takımını daha fazla geride konumlandıran, orta saha ve defans çizgisini birbirine yakınlaştıran bir hocaydı ve bu tarz hocalar da ligimizde çok fazla olacak.